Merhaba canlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Livik'teyiz dostlar modda. Şöyle bir inelim abi. Diğer tarafa dolandı. Gel bu tarafa gel. Ah öyle. İçeri dolandı. Şunu bir alalım abi. Şunu at. O gitti. Gel oğlum. Oy. Canı birmiş zaten. Abi bir daha geliyor. Kaç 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 kaç. Arkadan da biri geliyor. Şöyle gidelim abi. Çok güzel. Aa! Lan nasıl vuramadım? Tüh. Var ya saçma sapan öldük ha. Şerefsizim. Yakışmadı. Şu kırmızı alan neymiş ya? Geri gideceğim bunlara doğru ya. Daha oradalar. Oğlum bu sefer yok öyle. Güzel. O da gitti. İntikamımızı aldık. Ne varsa ver abi. Güzel. Son bir kişi de. O da nerede kim bilir. Aç abi. Bölge yine 3 oldu ya. Yine geldiler ha. Duydum sesi. Sesi duydum. Bas abi şunu. Al kardeşim. Aferin lan. Bir daha geldi. O nereye geldi? Oğlum buraya bir yere indi. Nereye indi? Allah Allah. Adam nereye indi lan? O ne lan? Onun adını. Bence biz bu adamı bulamayacağız. Direkt gidelim abi. Gökyüzündeki adamı gördünüz mü? <laughs> Oyuna bak sen. Allah'ım. 7 kilo oldu, 19 kişi yaşıyor. Gayet iyi gidiyoruz. Devam ki. Aa, drop düşüyor. Acaba bu drop'a gelen olur mu? Bence olabilir. Havada açabilir miyiz ki ya? Ah ulan. İndim şöyle. Drop da yanıma geliyor zaten. Aa, araç geldi lan.
Güzel. O da gitti. Bence o kendini kaldırtmaya gitti. 8. kill oldu. Bence o kiliseye gitti abi. Şöyle bir yaklaşalım. Güzel. O da gitti. Onu da gördüm. O ne yapıyor lan? Güzel. O da gitti. Ama o kime sıkıyordu? Orada da adamlar var. Sağdakileri görebilir miyim acaba? Diye bakıyorum da. Aha, bir uçuyor buraya doğru. Ay. Onu vuramadı da. Kaç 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 kaç. Gel abi gel. Ha? O nasıl düşmedi lan? O nereye gitti lan? Arkaya gitti. Güzel. Kaçtı o tarafa. 12 kill'deyiz. 6 kişi yaşıyor. Bir tane şurada bir adam vardı ya. O beni tedirgin ediyor sadece. Şöyle bir... Tamam. O gitti. Çok iyi.
Bunu da aldım. Bana 556 lazım abi. Ay öleceğim. Şunu bir bas. Devam. Oğlum çok iyi girdim ha. Şunu bir daha bas. 14 kill. Son 4 kişi. Adam da burada. Şu solda bir tane adam vardı. O ne yaptı acaba? Aha. Oy güzel. O ne lan? Adam bana bakıyormuş ha. Güzel, o da gitti. Oo, güzel gidiyoruz. 16 kill. Son 2. Bence Livik haritasında güzel rakamlar dostlar. Aa, lan, lan oğlum. Nasıl bir insansın be. Balkona yatmış ya. Korktum. Tüh. Ah lan. 16 kill 2600 hasar dostlar. 26 kill de hasar vermişiz. Livik haritasında bence gayet güzel rakamlar. Yeni bir kasa aldım dostlar. Bu kasayla ilk videomdu. Hem onun da bir performansına bakmış olduk. Ben gayet memnun kaldım. Güzeldi, hoşuma gitti. Bana destek olmak isteyen dostlar videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Cansınız.